Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Mehmet Hocanız. T Y T A Y T Geometri seyir defterimizde altıncı dersimiz ama çokgen dörtgende altıncı dersimiz. Bugün yamukta şöyle paralel kenarlara bakacağız. Daha doğrusu içeride oluşan o kelebek üçgenleri göreceğiz. Benzerlikleri göreceğiz. Uzunluk üzerine yamukta ilerlemeye devam ediyoruz efendim. Ee, kitaptan on bir on ikinci föy. Hazırsan gönder gelsin diyorum efendim. Nasıl gidiyor geometri serüveni? Adım adım gün gün takip edebiliyorsan ne mutlu sana. Peki biz altıncı dersindeyiz. Bu altıncı dersinde ne anlatacaksın hocam bize? Bir köşegen ile orta taban arasındaki ilişkiden bahsedeceğim. Sonra arkasından orta tabana geçeceğim. Çünkü oradaki ispatlar birbirini böyle takip edebiliyor. Öncelikle orta taban ne demek? İstersen sadece tanımlayalım, sonra ispat yapalım, tamam mı? Ey güzel arkadaşım, orta taban dediğimiz şey şu. Bir üst taban var, bir alt taban var. Bir de bu yamuğun tam ortasından geçen bir taban varsa eğer biz buna orta taban diyeceğiz. Gayet de mantıklı. Sol tarafta da sağ tarafta da iki kenarı tam ortadan birleştiren doğru orta tabandır. Formülünü vereceğim. Ama vermeden önce ben sana bunun ispatını yapmak istiyorum. Eğer ki böyle bir orta taban çizilmiş, orta tabanın ortasından bir doğru geçmişse şu E M uzunluğu C bölü iki kadardır, M F uzunluğu A bölü iki kadardır. Diyeceksin ki neden? Nedenini söyleyeyim. Ey güzel arkadaşım. Şöyle tersten baktığında bire kaç oran var? bire iki oran var. Burası C ise burası nedir? Yarısıdır. C bölü ikidir. Şuradan düzden baktığında şu üçgene bire kaç oran var? iki oran var. Tabana ise üst taban kaçtır? A bölü ikidir. E hocam sen E M uzunluğunu istiyordun. Al sana bulduk C bölü iki. Hocam sen M F uzunluğunu istiyordun. Gel onu da bulduk. O da A bölü iki. Her şeyiyle hazır yalnız. Bir tek hazır olmayan bir şey var. O da ne biliyor musun? Bizim kalem ucu ya. Arkadaş bizim kalem ucu niye böyle çok ince ya? Bir dakika bir dakika, geometri çalışıyoruz diye ince mi bıraktım ben bunu? Ne yaptım ben de hatırlayamadım ama hemen düzeltiyorum bir yandan. Sen o arada buradaki ispatı anladın mı? Kendin tek başına yapabiliyor musun? Bak bu arada ispatları tek başına da yapabiliyorsan bu iş güzeldir. Ha ben sadece dinliyorum. Bence yeterli değildir ama geometriler ispatlarla güzel. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Yani hep söylediğim bir şey gerçi ama. Şimdi geldim sana bu orta tabanın ispatını yapmaya. Arkadaş orta tabanın ne olduğunu tanımladık az önce. Tam ortasından bölen doğru dedik. Peki az önce sana bir şey daha gösterdik. Biz dedik ki tam böyle köşegenlerden herhangi birini çizdiğinde bire iki orandan dolayı burası C bölü iki. bire iki orandan dolayı burası A bölü iki. Biz E F yani orta taban uzunluğunu istiyorsak bak ne kadar da kolay. A bölü iki ile C bölü ikiyi topladığımda A artı C bölü iki değeri gelir. Olay mevzu bundan ibarettir. Bugün seri bir ders yapacağım sana. İki köşegen ile orta taban. Şimdi az önce tek köşegen çizdim. Şimdi iki köşegeni çizdiğimde Bir orta taban oluşur ve burada M N diye bir değer oluşuyor. Biz şuraya C uzunluğu dersek oradaki M N uzunluğu, yani diğer adıyla X uzunluğunu bize sorarsa eğer, artık bunun bir formülü var arkadaş. Hatta önce formülünü yazalım, sonra ispatını yapalım beraber. Formülümüz şu: A eksi C bölü iki. D. Neden? İşte R M tayfa olarak hep bunu sorduğumuz için bu soruları yapabiliyoruz. Ki buradaki ispatlar birebir sorularda kullanılacak. Yani soruları adeta ispat yapar gibi çözeceksin. Emin ol. Peki gel. Şimdi burası C hocam. Az önce ispatladık. Burası C bölü ikidir. Az önce ispatladık. Burası nedir? A bölü ikidir. Peki ben sana bir soru daha soracağım. Şuradan şuraya kadar olan uzaklık ve şu bire iki uzaklıktan ötürü ben artık buraya da C bölü iki yazar mıyım, yazamaz mıyım? Yazarsın hocam. Peki ortadaki yere x değeri dersem eğer, bu x değeri şuradan şurası A bölü iki idi. A bölü ikiden şuradan şu parça C bölü iki idi. C bölü ikiyi çıkarınca bulunur. Yani paydalar da eşit olduğuna göre A eksi C bölü iki formülünden gelmez mi? Gelmez olur mu ya? İnanılmaz tatlı bir ispatı yok mu ama? Şeker böyle yanaklarını mıncırasın geliyor ya. Hani bu kedi videoları oluyor ya, kendini pamuk gibi hissediyorsun. Ya bu ispatlar da inan beni pamuk gibi ediyor ya. Vallahi pamuğa dönüyorsun. C, D, D, C, D, C paraleldir A B. Tamamdır, yamuk olduğunu vurguluyor. E F orta tabandır. Senden X'i istiyorsun. İspat verdiğim için hiç uğraştırmayacağım seni. Biliyorsun artık orta taban formülü. Alt tabanla üst tabanı topla ikiye böl hocam. Cevap da eşittir altı çıkacak ama şu üst alt taban dokuzmuş. İçler dışlar yaptık. X artı dokuz iki kere altıdan on iki. X'in cevabı eşittir üç. Olay bu kadardır. Tabii ki bu kadar kolay sorularla gitmeyecek. İşler sertleşecek birazdan. Ama önce biraz yoracağım seni. Biraz kalemin ucunu ısıtacağız. Isınmadan başlayamazsın ya. Şimdi burası dört. Burası iki. Bu arada bunun orta taban olduğunu vermeyi unutmuşum. Hemen orta taban olduğunu veriyorum arkadaşlar bunun. C F, F B birbirine eşittir. D E, E A birbirine eşittir. Ben X'i arıyorum. Ya burası orta tabansa hocam. Burası orta tabansa, şurası dört ise, şurası eğer iki ise dört iki daha burası ne yapar hocam? altı yapmaz mı? altı ise bire iki orandan ötürü bu x dediğin değer sekiz olmaz mı? Olmaz olur mu? Ne güzel de olur. Burası sekizdir. Soru biter efendim. Sadece üzerinde çözdük soruyu. Herhalde böyleydi ya. Soruda eğer bir hata yapmadıysam yok diye hatırlıyorum gerçi. Şimdi, şimdi ilginç bir soruyla devam edeceğiz. A B C D yamuk. Paralellikleri vermişiz. Dikkat et, ekstra bir paralelliğimiz daha var. E F de paralel. Bu arada E F kesinlikle bir orta taban değil. Onu da söyleyelim. sekiz var, on altı var, X'i istiyorum. Peki nasıl çözeceğim? Hocam bunda orta taban yok ama ortadan bir çizik atmışlar. Gel biz o orta tabanın devamını çizelim. Tamamını biz çizelim. Şu parça, şuradaki parça artık orta tabanın bir parçasıdır. Yani bire kaç oran, oran olacaktır buradan buraya? bire iki oran olacaktır. Burası sekiz ise şuradaki parçanın uzunluğunu ben artık yazabilirim. Derim ki bire iki oranda sekize dört.
Peki ben sana bir kelebek daha göstermek istiyorum burada. Buradaki kelebek üçgeni görüyorsun. Kelebek üçgende dersin ki ben şu iki kenarın oranını yazarım hocam. Oran kaçtır? dört bölü pay tabanları oranlıyorum dört bölü on altı. dördü dörde böldüm bir, on altıyı dörde böldüm dört. O zaman şuraya yazalım. Burası M uzunluğundaysa hocam bu arkadaş dört M uzunluğunda olmak zorundadır. Var mı buraya kadar bir problem? Halledebiliyor muyuz? Peki ben yoluma daha devam etmek istiyorum. Nereden yakalayacağım soruyu? Şuradan yakalayacağım. Şu arkadaş orta tabanın tamamı mıdır? Evet tamamıdır. Yalnız güzel soru. Orta tabanı nasıl buluruz? Hocam nasıl buluruz var mı? sekiz ile on altıyı topla, ikiye böl işte onu. on altı, sekiz, yirmi dört, ikiye böldün kaç geldi? on iki. Senin on iki diye bulduğun yer şuradan şurası. Şimdi o kadar enteresan bir yerden çözeceğiz ki soruyu. Eminim farklı yolları da vardır bunu ama benim görebildiğim en kısa yol bu. Dedim ki bu iki üçgen benzerdir. Kaça kaç oran varsa o kadar oran vardır. Ya da ay çok kötü çizdik, bir saniye onu düzeltelim. Şurada kaça kaç oran varsa tabanlar oranı da aynı şekildedir. Şurası kaç? Biz artık siyahla yazalım, her yer kırmızı oldu. Şurası dört M uzunluğunda. Tamamı kaç M uzunluğunda hocam? beş M yazmıştık az önceki benzerlikten ötürü. Tamamdır. Küçük üçgenin tabanı ki benim aradığım x değeridir. Büyük üçgenin tabanı ki tamamıdır on ikidir. Çok lezzetli soru harbiden ha. Cırt sana cırt sana bunlar gider. Cevap kırk sekiz bölü beş olarak karşımıza çıkar. Evet, bu rasyonel bir ifade. Yani olmaz diye bir şey yok, olabilir elbette ki. Var mı buraya kadar bir şey? Yolumuza devam ediyoruz o zaman. Hiç hiç yardır yardır pozisyonuyla. Yalnız çok güzel bir Ö S Y M sorar. Bence inanılmaz lezzetli bir soru. Yani günün EFSO soruları arasına yazabiliriz bunu. Gerçekten tam bir orta taban sorusu ya. A B C'de yamuğunun orta tabanı köşegenleri çiziliyor. Orta tabanın üzerindeki köşegenler çiziliyor. E F Z birim uzunluğunda. Daha sonra orta taban boyunca tam şuradan ikiye ayırıyoruz. Bir bu parça var, bir bu parça, bu parça, buraya, bu parça buraya geliyor. Hani yaptığımız şeyi de hayal etmeni istiyorum. Her iki parça uygulanarak diğer yine köşegenleri çiziliyor her iki parçanın da. Sonra gidiyor orta taban üzerindeki o X ve Y'ler bulunuyor. Diyor ki ben sana şunu soracağım. üç tane Z artı iki tane Z X artı Y toplamı nedir? Aman ya Rabbi, gerçekten çok güzel bir soru. Ben direkt Z'den başlayacağım. Diyorum ki gel biz şuraya bir değer verelim. Ne değeri verelim hocam? Diyelim ki şu uzunluğun adı K olsun. Var mı buraya kadar sıkıntı yok. Peki şu uzunluğa kaç K ya, pardon, biz bu uzunluğa iki K verelim ki oranlar tam gelsin. Şu uzunluk kaç K olur? Tam orta tabandan çiziliyordu ya. Hocam orası bir tane K olur. Süpersin. Peki buradan burası kaç birim uzunluğunda? Hocam görmüyor musun? K artı Z uzunluğunda. Peki ben sana şunu sorarım. bire iki oran olduğuna göre şu aşağıya da iki K artı iki Z yazar mısın, yazmaz mısın? Yazarız hocam, yazdık da. Peki geldim buraya. Bak şuradan şurasını bulmuştuk. Şu parçayı da bulalım artık. Burası da K'dir hocam. Ne var elimde? Bir tane Z var, iki tane K var.
Ee, bir tane Z var. İki tane K dediğim yer tam da burası. Devam ettim. Ya da beklesin bakayım o. O bir beklesin bakayım. Biz şuraya kaç K demiştik? iki K demiştin hocam. iki K ise biz yine orta taban çizdiğimize göre bire iki oran dediğimize göre şurası nedir? K uzunluğundadır. Ben artık buranın ne kadar K uzunlukta olduğunu biliyorum. Y artı K ve artık şuradaki uzunluğu yazabilirim. Bu uzunluk ne kadardır? Yine tersten bire iki yaptığımda hop uyuma yalnız güzel soru ha. iki y'ye iki K uzunluğundadır. Burayı da yazdım. Efsane gidiyoruz ya. Efsane gidiyoruz. Çünkü senin bu an bulduğun iki y iki K şuradaki ifadeye eşit. Yani iki y artı iki K uzunluğu eşittir K artı Z uzunluğudur. Şöyle bir baktığımda e, işlem hatası var mı diye de bakıyorum. Acaba e, yok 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 yok. Bir dakika. Şuranın uzunluğu nedir? Hocam şuranın uzunluğu bir daha yazar mısın? iki K artı Z uzunluğundadır. Biz buraya iki K artı Z yazacaktık. Bir şeyi yanlış yazmışız. iki K artı Z şuradaki uzunlukla buradaki uzunluk birbirine eşit. Aynı uzunluktan bahsediyorum. Bir kere iki K'ler gitti. Ben artık biliyorum ki Z dediğim şey iki tane Y'ye eşit. At cebe dursun, kullanacağız onu. Peki aynı mantıkla yoluma devam ediyorum. Bak buradaki uzunluk belli. Nedir o? Hocam orası iki Y artı iki K uzunluğundadır. Peki şuradaki parçayı bulmak için ne yaparsın? bire iki oran olduğu için ikiye bölersin. Dersin ki hocam burası da Y artı K'dir. Müthişsin sen. Peki şuranın uzunluğunu biliyorum. Ben bunun uzunluğunu merak ediyorum. Bunu yazarken ne yaparım? Burada gördüğüm ifadenin iki katını alırım. Nedir o? iki tane Y, iki tane K, iki tane X'tir. Peki aynı taban uzunluğu, şuradaki taban uzunlukları birbirine nedir? Eşittir. Yani iki tane Y, iki tane K, iki tane X değeri eşittir. iki tane K artı iki tane Z'dir. iki K'ler gider. Her tarafı ikiye bölerim. Y artı X eşittir e, Z'dir. Y artı X eşittir Z'dir. Hocam elimizde bir denklem burada var, bir denklem burada var. Bu iki denklem birbirine eşittir. Yani iki tane Y, iki tane Y değeri Y artı Z'ye eşit olduğuna göre, pardon Y artı X'e eşit olduğuna göre Y eşittir ne çıkacaktır? X çıkacaktır. Bayağı da yordu bizi ama oldu. Artık artık cevabı yazalım. üç tane Z. Arkadaş sen bunu üçte çarparsan kaç tane Y yazarsın? altı tane Y yazarsın. iki tane X. Aslında X'lerin her biri Y'ye eşit. iki tane Y. X, Y daha iki tane Y yapar. Yukarıdan dört tane Y gelir. Pardon sekiz tane Y gelir. Aşağıdan iki tane Y gelir. İkiler Y'ler gider. Cevap dörttür dedim. Vurdum cevabı. Hay maşallah be ya. Ne yordu, ne güzel soruymuşsun sen be. Efendim gel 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 gel. on ikinci föydeyim.
Yamukta kelebek benzerliği. Çok enteresan bir formülü var. Şimdi bu, bu yamukta bu köşegenleri çizdiğimizde köşegenlerin kesim noktasından geçen bir doğru var. Bakın burası orta taban değil. Orta taban değil burası. Burada oluşan iki tane değer var. Biri x, diğeri de x'tir. Yani şuradaki iki parçanın uzunluğu bir kere birbirine eşittir. Bu hem bunun ispatını yapacağız hem de oradaki x değeri <clears throat> alt tabanla üst tabanı çarpıyorsun, toplamlarına bölüyorsun. Abi çok enteresan ya. Nereden geliyor bunun ispatı? İzle şimdi. Diyorum ki burası C uzunluğu, burası A uzunluğu ve şurada bir tane ne görüyorum? Kelebek görüyorum. O zaman diyorum ki bunlar belli bir K oranında birbirine benziyorlar. Benzerlik oranı var. Nedir bu benzerlik oranı? Hocam K olsun. Yani şuradan şuraya o kadar olan uzaklık C K kadarsa buradan buraya kadar olan uzaklık A K kadardır. Ve ben bu üçgende, şurada gördüğünüz üçgende benzerlik uygulamak istiyorum. Önce tabanları yazacağım. X bölü A uzunluğu eşittir. Buradaki uzunluğa. C, bir dakika bunu da maviyle alalım. C K bölü A K artı C K uzunluğuna. Geçtim buraya. X bölü A eşittir C K uzunluğuna. K parantezinde A artı C yazdım. Dedim ki K'ler bir gitsin bakalım. Atalım bu arkadaşı da karşıya. X eşittir A çarpı C bölü A artı C gelir ki değme gitsin diyorum ya. Senin ispatını yerim ben. Ne güzel ispatsınız siz ya. Maşallah maşallah. Şimdi artık mevzuyu biliyorum. Ha bu arada burası için yaptığımız ispatı aynı şekilde sağ tarafa yapınca da oranın x değeri de aynı geldiği için bu değerler birbirine eşittir diyeceğiz haliyle. Anlıyor musun bizi? Anlıyorsan gel bakalım. Şimdi altı var, x var. Köşegenleri çizmişim, birleştirmişim. Şuradaki uzaklık dört. Hani biz az önce x demiştik. A çarpı C bölü A artı C ifadesine eşittir. Olay bitmiştir. Hemen formülden çözelim ama ben bir de formülsüz de yapacağım sana, emin ol. Oradan da görmende fayda var. Diyorum ki şu x uzunluğu bizim aradığımız dört uzunluğu. Biz ne yapacağız? altı çarpı x diyeceğiz. Aşağıya da altı artı x diyeceğiz. Ufak bir sadeleştirme iki, üç. İçler dışlar iki kere altı on iki, iki x eşitse üç x'e x eşittir dedim on ikiye. Soruyu bitirdim belki ama ya arkadaş ispatı biliyorsun. Bir de böyle çözelim mi? Şu oran, şu oran şeklinde gider mi bu üçgen? Gider. O oranlar benzerlik oranı nedir? dört bölü altıdır. Bu oran kaçtır? ikiye üç. Yani burası iki K ise şurası üç K. Ya tamamı üç K onun bu parçasına kalır iki, bir tane K. Ben de derim ki gel bir de tersten bakalım. Bu arkadaşın bu arkadaşa oranını yazabilir misin? Yazarım hocam. K'ye üç K yazdım. Yukarıdaki uzunluk dört. Aşağıdaki uzunluk x. K'ler birbirini götürdü. X eşittir üç kere dörtten on iki geldi. İki tane çözüm yaptım ben sana. İkisinden de çözebilirsin. İster formül, ister, ister bu işin gerçekten mantığını kullanarak çözebilirsin. O yüzdendir ki yolumuza devam edelim diyorum.
Aynı soru tarzından bir tane daha. Bak bu sorunun nereden geldi nasıl anladım ben? Dedim ki köşegenler kesişiyor yamukta. Yamukta köşegenler kesişiyorsa bizim formül bağıra bağıra geliyor. Ha, illa öyle çözmek zorunda değilsin. Bak dört dersin, altı dersin. O zaman burası iki K uzunluğundaysa hocam burası üç K uzunluğunda olmak zorunda. ikiye beş dersen eğer, iki K'ye beş K uzunluk dersem eğer tabanlarda x'e altı olacaktır. Bunlar bir kere gitti. iki kere altı on iki, on iki bölü beş eşittir x. Efendim geçmiş olsun. Mevzu, olay bundan ibarettir ya. Nasıl gidiyor yamuk? Hele ki bu kelebek soruları var ya, çıtır çıtır gidiyor. Derken, derken şöyle bir duralım bakalım. Bu nasıl bir soru acaba? A B C'de yamuk. A B paraleldir D C'ye. Oha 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 <laughs> dedik artık, çıktı ağızdan. K L de paraleldir E F'ye. Alayı birbirine paralelmiş bu yataydaki doğruların. Yani bu buna, bu buna, bu buna, bu buna. Alayı birbirine paralel. E F orta taban. Bir dakika. Sen bana orta tabanı veriyorsan ben derim ki daha soruda ilerlemeden burası altı birimse hocam şu arkadaş üç birimdir. Yetmez. Şu arkadaş o da üç birimdir. Niye? bire iki oran var. Bunu sağlayacak orta tabansa eğer. Devam ettim. Bu üçleri buldum. K L'nin sekiz olduğunu verdi. Sonunda güzel bir değer daha geldi. Şuradan şurası sekiz birim. E hocam biz az önce şunu ispatlamıştık. Buradaki uzunluklar birbirine eşitti o kelebekte, o kanatlarda. Dedim ki burası da dört birimdir, burası da dört birimdir. Ben x'i istiyorum. X'i bulabilmem için benim bir benzerlik bulmam şart. Bu benzerliği ben şuradan yakalamak istiyorum sana. Şu arkadaşın şu arkadaşa benzerliğine bakacağız. Burası üç birimse burası üç K birim. Burası dört birimse burası dört K birim. Burası M uzunluğundaysa burası üç M uzunluğundaki tamamı dört M olsun. Bence bunu da yakaladık. Peki, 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 peki. Ben orta tab- orta tabandan mı yola? Başka bir şey bilmiyor muyduk ya biz? Başka da bir şey bilmiyoruz. Nereden bulabiliriz artık soruyu? Sanki ha buldum, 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 buldum. Hocam dedim ki, dedim ki şurası bir M, burası kaç M oldu? dört M oldu. Hocam burası X ise burası kaç X olmak zorundadır? dört X olmak zorundadır. bire dört oran var. Şimdi orta taban diyeceğim. dört X altı toplayacağım. ikiye böleceğim, orta tabanı elde edeceğim. dört X artı altı bölü iki eşittir orta tabana. Orta taban nedir? üç, üç daha altı artı x'e eşit. Hele bir içler dışlar yapalım bakalım. dört x artı altı eşittir iki kere altı on iki artı iki x'e. Buradan iki x eşittir altıdan x'in değeri eşittir şak diye yazdığımız bir değer var ki orada x eşittir üçtür. Canavar gibi çözüyoruz ya bu soruları. Şimdi bir rahatlayalım bakalım o sorunun üstüne, sonra tekrar zirveye bir tane soru bırakacağız. D C paraleldir A B'ye. Vermişiz işte. D C uzunluğu dokuz birim uzunluğunda hocam. A B uzunluğu on sekiz. Ben senden abi de yükseklik vermişiz. Yamuğun yüksekliğini vermişiz. Yamuğun yüksekliğini dışarıdan göstereyim istersen. Yamuğun yüksekliği alt tabanla üst taban arasındaki uzaklıktır. Ve bu uzaklığı kaç birim vermişim ben sana? yirmi dört birim vermişim. Diyorum ki E H ne kadardır? Yani şuradaki x'i arıyorsun. Nasıl bulurum?
Ya bizim az önce sana kelebek üçgen diye anlatmaya çalıştığımız mevzu işte buydu. Bak burada bir kelebek üçgen var, görüyorsun. Bu kelebek üçgende şuradan şurası x, yolun devamını getiriyorum. Acaba ben burayı bulmaya çalışacağım. Hocam tamamı yirmi dört. Buraya kalır yirmi dört eksi x değil midir? Şuradaki diklikten ötürü kalır. Peki buranın tabanı dokuz, buranın tabanı on sekiz. Yukarıdaki yükseklik x, aşağıdaki yükseklik oranına eşittir. Yani benzer üçgenlerin yükseklikleri de benzerdir. Bak yine dönüyoruz dönüyoruz. Üçgene çarpıp geliyoruz ya. Ah bu üçgenler, sen nelere kadirsin. bire iki oran. İçler dışlar patlatıyorum. iki x eşittir yirmi dört eksi x. üç x eşittir yirmi dört. üç kere sekiz yirmi dört. X eşittir sekiz yapıştır. Vur geçsin. Vur geçsin efendim. Güzel soru. Güzel soru geldi yine. A B C D mi? Keşke bunu Ö S Y M sorar yapsaymışız. D C paraleldir A B. D C paraleldir A B. Yamuk olduğunu söylüyoruz. E M paraleldir A D. Bak bu arkadaş bu arkadaşa paralel. E N paraleldir B C. Bu arkadaş bu arkadaşa paralel. Bunlar niye veriliyor falan. Burası dört birim D C. A B uzunluğu tamamına da diyor ki on iki birim yazdım diyor. Buna göre M N kaç birimdir? Şurada M N'nin uzunluğunun üstünden çiziyorum. Diyorum ki buradaki X'i bana bulur musun? Hadi gel biraz uğraşalım. Şimdi arkadaş sen bir e, nesin? Sen görebildin mi? Neyi görebildik mi hocam? Dur göz söyleyeceğim. Kafa durdu şu an. Ha, kelebeği görebildin mi? Şuradaki büyük kişi. Büyük oyunu bozalım mı seninle birlikte? Kelebek var. dört var. on iki var. Şimdi şunları sileyim yalnız ortalık çok karışacak. Ben o kelebeklerin benzerliğine bakacağım şimdi. dörde kaçtır o benzerlik? dörde on ikidir. Sadeleştirmeyi yaptığımızda bir bölü üç müdür? bir bölü üçtür. O zaman derim ki burası K uzunluğundaysa şu arkadaş üç K uzunluğundadır. Şu arkadaş M uzun... Dur şöyle değil. Şu arkadaş M uzunluğundaysa şu arkadaş üç M uzunluğundadır. Bunların hepsi gözüküyor zaten. Hepsini yazdık. Şimdi ne yapılabilir, ne yapılabilir diye düşünürken harika bir şey geliyor aklıma. Diyorum ki bak arkadaşım şuradan şurası kaç K? üç K. Buradan burası kaç K? dört K. Yaz bakayım. üç K bölü dört K. Peki biz bunu neye binaen yazıyoruz? Diyorum ki ben sana. Şuranın değerini arıyorum ben sana. Diyelim ki oranın değeri y olsun. Oranın değeri y. Tamamı tamamı on iki. Küçük üçgenin büyük üçgeni oranı. Cırt sana cırt sana. Ay bunlar bölünmüyor. dörde böldüm üç. dörde böldüm gitti. İçler dışlar yaptım. Y eşittir kaç birim geldi? dokuz birim. Arkadaş ben burayı dokuz birim bulurum ama tamamını bulurum. Onu unutma. Bitti mi bitmedi. Ya biz buradaki paralelliği kullandık. Ortalıkta çok karıştı marıştı ama şu paralellik çizgilerini silelim istersen. Şimdi dedim ki bir de şuradaki paralelliği kullanalım, ne dersin? Yani neredeki paralellik oluyor hocam o? Şurası ya, şurası, dikkatli bak. Şunun, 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 şunun tamamını oranı. Ya hocam aynı oran yok mu orada da? üç M'ye dört M oranı. dokuza buraya dokuz dersen buraya kaç kalır? üç kalır. Şuradan şurası dokuzdu. Buraya kaç kaldı? üç kaldı. Bende kaldı yalnız o üçleri anlamadım deme bak, dikkatli bak. Bak bu üçler nereden geldi? Bu üçler nereden geldi? Şuradan şurayı dokuz bulmuştuk. İzle beni. İzle beni. Dur.
O ne lan? Rüzgarmış. Allah korktum ya, ben de bir şey oluyor sandım. Şuradan şurası dokuz birim. Tamam. Hocam tamamı on iki birimde. Evet, şu parça üç kaldı. Aynı benzerliği öbür taraf yapınca bu tarafta üç kaldı. Süper. dokuz dokuz daha altı. Tamamı on iki idi. altısını kullandın. Cevap eşittir altıdır dedim. Yapıştırdım geçtim sıradaki soruya. Kitaptan çok güzel bir örnekle daha noktaya atıp gidiyoruz. Tam bir yeni nesil soru efendim. Yani Ö S Y M bayılıyor son dönemde böyle yeni nesil sorulara, biliyorsun. Aşağıdaki şekilde iki taraflı zeminden itibaren eşit aralıklarla yerleştirilmiş beş artı bir basamaklı merdivenin çapraz köşelerinden geçen destek demiri ile merdivenlerin orta noktalarını birleştiren yatay destek demirleri gösterilmiştir. Bu kırmızılar onlar oluyor. Çapraz desteklerin kesiştiği nokta, şu noktadan bahsediyoruz. Merdivenlerin yukarıdan ikinci basamak, bu birinci basamak, bu ikinci basamak. Yani şuraya tekabül ettiğini söylemeye çalışıyor bize efendim. Evet, devam ediyorum yoluma. Bir telefon çaldı ama bu daha önemli. Devam edelim. Ee, şimdi bunu neden verdi? Bayram değil, seyran değil, değil mi? Çapraz desteklerin kesimi, tamam, bunu yazdık. Yatay destek demirin çapraz destek demiri ile arasında kalan parça on iki birim. Yani şurada kalan parça on iki birimdir. Ee, benden buradaki x değerini istiyor. Biz bu soruyu bu şartlar altında çözemeyiz. Biz o yamuğu çizmek zorundayız. Tam bir yeni nesil soru. Yani adam tam bir modifiye edilmiş bir soruyla karşımıza çıkıyor ki Ö S Y M bunu artık son dönemde böyle yapıyor. Günlük hayata uyduruyor soruları ve işte soru karşında. Ey güzel arkadaşım. Bana verilen on iki birimlik mesafe burası. Kabul müyüz? Kabul. Şuradan bir kesit atıyorum. Diyorum ki burası bir tane merdiven basamağına tekabül ediyor. Dikkat et. Şuradan şurası on ikiye kadar olan kısımda iki tane merdiven basamağına tekabül ediyor. Şuradan şurası üç tane merdiven basamağına tekabül ediyor. Bunların hepsini yakalayabildin mi benimle birlikte? Yakaladıysan soru bitti aslında. Çünkü diyorum ki sen bizden buradan x'i istiyorsun. Ey güzel arkadaşım, burası iki M ise burası iki K'dir. Burası üç M ise burası üç K'dir. Ve dersin ki arkasından çok güzel bir benzerlik yakaladım hocam. iki K bölü iki üç daha beş K yapar. beş K eşittir on iki bölü x'tir hocam. Dedim ki K'ler gitti, ikiler gitti, şurada altı kaldı. Bir içler dışlar patlatmışım ki altı kere beş otuz diyorum. İnanılmaz hızlı, inanılmaz pratik çözüyorum soruyu. Atıyorum cevabı Edirne'ye efendim, geçmiş olsun diyorum. Gönder gelmesin gitsin diyorum. on bir on ikinci fay efendim, ellerinizden öperler. Biz yolumuza devam edeceğiz. Rehber Matematik'te, rehber geometri günlerinde görüşmek dileğiyle. Sen sen ol, T Y T A Y T geometriyi kesinlikle ihmale bırakma. Bir sonraki videoda görüşelim. Hoş kal. Hoşça kal efendim.